Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü menümüzde köfte patates yemeğimiz var. İlk olarak soğanlarımızı rendeledik, kıymamızı koyduk. Baharat olarak tuz, karabiber, kimyon ve yedi türlüyü de ekledik. Bir limon, yarım çay bardağı kadar da galeta ununu ekledik. Yoğurduk. Yoğurma işlemini e, biraz uzun süre gerçekleştirirsek eğer baharatların tamamını etle beraber aynı kıvama getirmiş oluruz. Tadı daha güzel olur. Daha sonra bu yoğurduğum et, etleri bilye büyüklüğünde yuvarlayarak un tepsisinin içine attım. Yuvarlama işleminin tamamını bu şekilde gerçekleştirdim. Köftelerin tamamını e, bilye büyüklüğünde yaptım. Yuvarladım. Un tepsimize attım. Daha doğrusu unla bulanmış tepsimize attım. Birbirine yapışmaması için ve daha güzel kızarması için. Bu şekilde işlemimiz devam ediyor. Evet, bu şekilde un tepsimizi köftelerle beraber salladım. Tamamını una buladım. Bu işlemimizi de bitirdikten sonra tenceremin içine e, yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim. Üstüne bir adet kuru soğan doğradım. Soğanlarımızı doğradıktan sonra üzerine de yarım çay bardağı sıvı yağ ekledikten sonra bunu ocağın üstüne alıp kızarmasını bekledim. Daha sonra üç adet havuç, irili ufaklı dört adet patatesim vardı. Bunları bu şekilde küp küp doğradım. Patateslerimizin de tamamını küp küp doğramış oldum. Bu arada soğanlarımız da yağda kızar, kızarıyor. Bu işlemi bitirdikten sonra kızartmış olduğum yağıma bir yemek kaşığı kadar domates salçası ekledim. Salçamız da soğanlarımızla beraber kavrulmuş oldu. Salçanın kokusu tamamen çıkana kadar. Evet, bu şekilde kızartma işlemini de gerçekleştirdim. Salçayı da soğanı da.
Diğer tarafta da ocağımın diğer gözünde de gördüğünüz gibi yaptığım köfteler var. Altına da iki yemek kaşığı kadar yağ gezdirdim tavamın altına. Sadece, sadece köftelerimi kızartabilmek için iki yemek kaşığı kadar yağ eklemiş oldum. Şimdi patateslerimizi ve havuçlarımızı kavurduğum soğan ve salçanın içine eklemiş oldum. Yaklaşık olarak üç dört dakika kadar patateslerimi ve havuçlarımı koyduğum tavada yağla beraber, soğanla beraber biraz daha kızartmış oldum. Su eklemeden bir müddet kadar bu şekilde kızardı. Daha sonra kızarma işlemi biraz e, geçtikten sonra üzerine yaklaşık olarak beş yemek beş su bardağı kadar su ekledim. Daha sonra tuzunu ilave ettim. Tuz miktarını istedi-, isteğinize bağlı olarak artırıp azaltabilirsiniz. Köftelerimi hemen kızartmayacağım. Biraz patates havucun yumuşamasını bekleyeceğim. Yumuşadıktan sonra köftelerimi kızartıp üstüne ekliyorum. Ee, bezelyelerim konserve bezelyesi olduğu için çabuk kız-, e, pişeceği için, e, son kısmında ekledim. Köftelerimle beraber ekledim. Bu şekilde patates, havuç, köfte ve bezelye tamamen birbirine karışmış oldu. E, su miktarını istediğiniz şekilde arttırabilirsiniz. Tekrar, e, su size az gelebiliyorsa kaynamış sudan bir bardak daha su ekleyebilirsiniz. Ben bu işlemi yaptıktan sonra altını kıstım ve yirmi dakika kadar daha pişmiş oldu kısık ateşte. Ve ardından annemgile misafirliğe gitmiş olduk. Bize hemen, e, en hızlısından irmik helvası yaptı kız kardeşim annemle beraber. İrmik ve unu karıştırdı. Üzerine tereyağı ve sıvı yağ ekledi. Tamamen kavrul, kavurdu. E, rengi dönene kadar bu şekilde karıştırdı ve kavurdu kız kardeşim. Kavurma işlemi bittikten sonra üzerine, e, bir su bardağı kadar ceviz ekledi. Bu arada üzerine de, e, üç su bardağı süt ve üç su bardağı şekerle olan şerbetimizi de eklemiş oldu. Bu da gün sonunda yapılmış olan ufak bir tatlımızdı. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımı takip ederseniz sevinirim. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.